Araya geç, araya, araya. İyi tut ha. <laughs> Hemen gidecek ya. Dur, dur. Dur oğlum dur. Gel. Gel.
Aha aha. İyi tutar. Ulan iyi diyor.
İyi tut ha, iyi tut. Şimdi Poyraz'ı bir bırakıyor gibi yapacağım, gerisi tutacağım tamam mı?
Hiç bak. Tutamazsam.
Ben tutarım.
Ben tutamazsam.
Sen de tut canım, iyi tut.
Tamam tutuyorum.
Poyraz. Haydi oğlum. <laughs> Haydi oğlum. <laughs> Gel oğlum gel. Gel oğlum, manyaksın sen oğlum, manyak. Ben videonun açılışını bile yapmadım galiba. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Poyraz'la Paşa'yı bir karşılaştıralım dedik. Tabi dokuz yaşındaki Poyraz, koca Poyraz. Yeni üyemiz Paşa'yla ne yapar dedik. İkisi de sakinler. Genel olarak şimdi bak o pisledi, ona pisleyecek. Buranın sahibi benim dedi. Paşa. Poyraz arkasından yok dedi. Bu benim dedi buranın sahibi. Kusura bakma. Dur dur gitmek yok.
Durum böyle. Maşallah arkadaşlar Poyraz'a kimse dokuz yaş diyemez. Paşa. Yarım vallahi çok tehlikeli bir köpek bu, biliyor musun sen? He? Arkadaşlar şeyin güründe şu kasık ve e, bu şey kısımlarını parçalıyor. Poyraz'da da şurayı bir kaptım arkadaşlar, bir daha bıraktıramazsınız. Şuradan kapar, şuradan kapar. Köpeği bir daha bıraktıramazsınız. Öyle bir özelliği var. Bak elimde hırlıyor hala. El, elimde ho sesi geliyor. Şöyle bir çevireyim bakalım ne yapacak. <laughs> Hadi oğlum. Dur dur dur. Tabii paşa da ben dövüş mövüşünü görmedim ama çok atletik, çok seri köpek diye anlattılar. Yok Allah var ya, şimdi şu anda ikisi de dövüş taraftarı değil. Şu anda ikisini koyursak dövüşmezler gibime geliyor. Ama onları davara koyuracaksın. Yoksa böyle bir yerde kemik gibi bir şey için karşılaşırlarsa mutlaka birbirlerini yerler. Bir kavga başlarlarsa da Allah muhafaza. Dur oğlum dur. Onun gerisi yoktur. Bak hele birbirlerine hırlamalar da var ha. Birbirlerine gövde gösterisi yapıyorlar arkadaşlar ufak ufak. Hayır. Ama cüsse olarak paşa ama tecrübe olarak Poyraz diyorum.
Ben de bırakayım görek diye.
<laughs> Bak artiste bak artiste. Haydi oğlum artist. Sen şimdi arkadaşlar Zekeriya arkadaşımız bir bırakıp da bir bakalım mı dedi. Ee, madem öyle senden önce ben bir bırakayım.
Tamam.
<laughs> Ya sana çöker ya paşaya çöker. <laughs> Poyraz. Oğlum. Kesin sana çöker.
Paşa da ona çöker.
<laughs> Paşaya mı güveniyorsun yani?
Ben kurtarırım.
Tata. Bu şey gibi kaynatıyor ha. Pancar motoru gibi ga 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 ga.
Bunun sahibi geliyor kaç.
<laughs> Şey, şöyle tuttu mu bu biraz daha ciddileşiyor. Hani? Arkadaşlar e, şeyde e, Poyraz e, benden gittikten sonra bayağı bir meydanlarda kavga da etti. Onun için o işi biliyor. Şurayı tuttu mu ciddiyeti anlıyor. Hayır oğlum dedi mi? <laughs> Ben korktum. <laughs> Ben korktum. Onlar kapışsa da hayır gördün.
Bayağı korktum.
He. He. Zaten tasmayı tutuyorum. Yoksa bir şey yere tutsaydım kesin koparır. Uğur geliyor şimdi. Uğur'a diyelim şey, tam o geliyor diye çift köpekle seni karşıladık diye. Allah'ım. Arkadaşlar şey e, Tamo diye bir köpek var Uğur arkadaşımızın.
Sirkeletmeye geliyor ben.
E, şimdi tesadüf e, video çekerken geldi. Şimdi Tamo'yla geliyorum demişti. Köpeğiyle yani. Köpeğiyle gelmedi garanti. Ama biz ne diyeceğiz? Madem köpeğinle geldin, çift köpekle karşıladın diyeceğiz, karşıladık diyeceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Şampiyon Tamo'nun sahibi geldi. Hoş geldin, safa geldin.
<laughs> Gel gel buyur. Biz de bak geldin değil mi? Bağajdan indirmeden iki köpekle karşılıyor seni, görüyor musun?
Maşallah maşallah.
Bak Poyraz senin için, o da tam o için.
Abi bu ne ya?
Tamam mı?
Maşallah.
He. Hoş geldin.
Ya abi kalite, kalite farklı bir şey ya. Kaliteye her adam yapamaz, beceremez. Ağzına gözüne bulaşır.
Bir ben bir sen diyorsun ha? <laughs>
Kalite her adam ölçüsü değil, kaliteye her adam taşıyamaz. Dur abi yaklaşma fazla. Şu biraz sinsiye benziyor.
Şey, Tamo yok mu?
Abi şimdi ayıp olmasın. Ama şimdi indirirsen
Değil mi? Eyvallah, eyvallah. <laughs> Gel ya gene de yaklaş, bir selam ver bari ya. Oho köpekler geliyor bak. Bir göstereyim. Bir gör. Oraya, sana değil, sana değil. Ağaca dikkat et.
Şunu saldım mı iş tamamdır arkadaşlar. Orada iki tane köpek duruyor. Ha, haydi oğlum. Bırakayım mı? <laughs> Gel oğlum gel. Arkadaşlar bugün Paşa ile Poyraz'ı karşılaştırdık. Ortalık karıştı biraz. Görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.